Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar da olmuş. Onlar da hoş geldi, sefa geldi. İzleyen arkadaşlar sizler de abone olur da izlerseniz çok memnun olurum. Hatta bildirim zilini de açarsanız yeni gelecek videolardan ve bilgilerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Evet, şimdi bugün böyle bakın yılbaşı çiçeklerim tomurcuklanmaya başladılar. Bakın. Bunlar için ne yaptım arkadaşlar? Böyle. Onu sizlerle bir paylaşayım. Ve bunlara da bugün ne vereceğim onu da sizlerle şöyle güzelce paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu vereceğim yani besin gayet bunlar için faydalı bir besin arkadaşlar. Evet, şimdi nasıl diyelim? İlk baştan şöyle başlayalım arkadaşlar. Havalar biraz tabii ki böyle biraz daha serinledi şimdi ama serinlemeden önce biraz daha güneşliydi o şey, yani dışarısı. Bu güzelliğimi böyle yarı gölge yarı güneş bir yere koydum. Hatta biraz da esintili yerdi, tam da sıcak bir yer değildi. Oraya koydum ve bu güzelliklerin baktım böyle tomurcuk vermeye başlamışlar. Tabii ki zamanı da geliyor artık bunların hepsinin tomurcuk olması için, yani bunları fazla sulamayın arkadaşlar. Neden sulamayacaksınız? Çünkü neden sulamayacaksınız? Şunu da anlatayım. Bunlar biraz daha sukulent tür bitkiler olduğu için suyu çok sevmiyorlar normalde. Yani biraz daha suya iyice ihtiyacı olacak. İyice toprağı kuruyacak. Ondan sonra sulayacaksınız. Bir de mesela böyle bitkiler arkadaşlar ne oluyor? Yani suyunu ne kadar az verirseniz o kadar şey yapmıyor böyle. Aslında onları bir şoklama yöntemi gibi bir şey oluyor bunlara. Çünkü su vermediğiniz zaman bitkinin bünyesi biraz zayıflıyor. O zaman tabii ki bu bitkilerde de sıkıntı olabiliyor. Neden oluyor? Yani kuruma yönünden değil de o zaman biraz daha çiçek açma yöntemine şey yapıyorlar, bunlar yöneliyorlar. Çünkü çiçekten ne oluyor? Bunların şeyleri nesli devam etmesi için mecbur çiçeklenmesi gerekiyor bunlarda. Böyle çünkü çiçek olmazsa bunların nesli de devam etmez arkadaşlar. Çünkü çiçeklerden tohumlanıyor ve tohumlardan tekrar bu bitkilerimizi elde ediyoruz arkadaşlar. Bakın böyle tomurcuklarımız oldu tabii ki. Bakın bunlar da yeni tomurcuk olmaya başladı. Şunlar yılbaşı arkadaşlar. Bu ve bu yılbaşı. Hatta şunun içinde 2-3 tür varmış. Ben bunu daha önce çok şey yapmamıştım. Böyle elime geçeni bunun içine böyle yerleştirdiydim. İnşallah Baharda bunların hepsini saksı değişimi yaparak ayrı saksılara alacağım. Bakın şu daha bir değişik tür. Kenarlarına bakın, bunlar biraz daha biyeli bir tür arkadaşlar. Bunun çiçeği de farklı galiba. Çünkü kenarları kırmızı. Bakın bu daha bir düz yapıya sahip. Normalde bu daha klasik yılbaşılardan arkadaşlar, galiba öyle olması lazım. Çünkü burada iki türüm var. Bir de bu var. Bu da sanki ya bunun ya da farklı bir tür, bilmiyorum. Açınca hep birlikte inşallah göreceğiz. Şimdi bunlara ne vereceğim arkadaşlar? Şöyle yani 10 günde 15 günde bir şöyle çay verelim arkadaşlar. Çünkü çayın içindeki tein maddesi de bu güzelliklere böyle harika vitamin veren ve bunların daha güzel büyümesini sağlayan bir madde bu da arkadaşlar. Yani bunu sık sık vermeyelim. Böyle 15 günde 20 günde bir verirseniz o yeterli olacaktır bu güzelliklere. Evet bakın şu da Atlas çiçeğim arkadaşlar. Atlas, ay tikeni de varmış tabii ki, elime battı. Evet bakın. Şöyle sanki tikensiz gibi duruyor ama yine de insan eline kenarlardan batıyor arkadaşlar. Biraz tikeni varmış bunun da. Evet şöyle bakın. Tek bir gövde üzerinde 4 tane dal çıkarmış. Bu şekilde bu şekilde çoğalıyor arkadaşlar. Bunun şöyle mesela nasıl fide yapacaksınız onu da sizlere anlatayım. Şimdi bakın. Şurada ne var arkadaşlar? Bakın burada tek bir gövde var. Tek bir gövde var ama şurada 4 tane dal uzatmış. Mesela fide yapacağınız zaman ne yapacaksınız? Mesela bu 4 tanesi buna aslında çok fazla. Şu iki tanesini kökten kırarak şuradan mesela şuradan şöyle gövdeden ayırarak bunu zaten büktüğünüz zaman o zaman da sizlere paylaşırım nasıl fide yapacağınıza dair. Hatta ben de sizlerle birlikte bu fide yapma işlemini paylaşırım arkadaşlar. Evet şöyle bakın. Bunu kırarsınız. Tekrar toprağınıza dikersiniz bunu. Ve şuradan da bir tane daha kırıp dikerseniz tabii ki bu atlas çiçeğiniz biraz daha çok yani gövdeye, yani yeniden size böyle saksınızı dolduracak şekilde dallar vermeye devam edecektir arkadaşlar. Ve bakın İnşallah bu da açar da hep birlikte görürüz. Ben bunu biraz az sulamaya dikkat ediyorum arkadaşlar. Çünkü daha az sularsanız dediğim gibi bunlar da şok etkisi yapıyor ve aynı sukulentler gibi susuz kaldığı zaman bunlar da çiçek açmaya yelteniyor.
Evet, bu şekilde. Hatta ben bunu ilk şey yaptığımda böyle tomurcuk olmadan önce susuz bırakmışım, unutmuşum arkadaşlar. Unuttuktan sonra bir su verdim. Tekrar tomurcuğa şey yaptı, böyle tomurcuğa durdu. Bu şekilde böyle tomurcuk olmasını istiyorsanız bu güzellikleri biraz daha susuz bırakın ve yarı gölge yarı güneş yerde ve aydınlık yerde konumlandırmanız da gerekiyor içeride. Böyle biraz daha yani kalorifer sıcağından falan uzak tutmanız gerekiyor. Pencere önüne de korsanız kaloriferinizin yanmaması gerekiyor ya da hiç oturmadığınız bir odada böyle aydınlık bir yerde böyle biraz daha hafif, yani çok etkili bir güneş değil ama az bir güneş yeterli olacaktır bunlar için ama aydınlık yeri çok seviyor bunlar da. O şekilde konumlandırabilirsiniz. Şimdi ben bunun toprağında neler kullandım arkadaşlar? Bunların toprağı aslında bunlar çok toprak aramıyor arkadaşlar. Yani o kadar da nazlı bitkiler değil bunlar. Çünkü bunların içinde benim her zamanki kullandığım bahçe toprağım var ve gübreli toprak kullandım arkadaşlar. Koyun gübresi yanmış ahır koyun gübresi var. Yanmış olması lazım. Taze gübre korsanız taze gübre çok sıkıntılı arkadaşlar. Çünkü taze gübre yani kurtlanmaya şeye çok açık. Çünkü yanmış olduğu o zaman ne oluyor? O süre hani bir sene bekliyor mesela, böyle içindeki şeyler ölüyor arkadaşlar. Böyle zarar verecek bütün maddeler nasıl desem ki bir şekilde azot gibi yakıyor böyle birbirinin içinden ve daha şeyde hale geliyor, böyle bitkiler için kullanılır hale geliyor. Ve o şekilde bu bitkilerimize yanmış olması lazım arkadaşlar. Yani kendi içinde böyle gübre özleşerek o canlı mikroorganizmaları öldürmesi ve bitkilerimize zarar vermemesi için böyle üzerinden bir sene geçmesi gerekiyor ki toprağımıza katalım arkadaşlar. Özellikle köy yerlerde çok fazla oluyor. Yani yakınınızda böyle tanıdığınız yani koyun besleyen, özellikle koyun gübresi daha faydalı arkadaşlar. İnek gübresindense koyun gübresi kullanabilirsiniz. Onlar daha böyle bitkileriniz için daha faydalı oluyor. Aynen dediğim gibi bunun içinde bahçe toprağı ve yanmış koyun gübresi var. Biraz da şey attım aslında. Torf toprak ondan koydum. Ben her zamanki aynı toprakları kullanıyorum. Çok farklı bir toprak kullanmıyorum arkadaşlar. Çok da toprak almak istemiyorum. Çünkü aldığım zaman çünkü şeyi o toprağın nasıl olacağını, sulama sistemini, şeyini falan Bilmiyorum, belki fazla su verirsem bitkilerimi öldürürüm diye korkumdan böyle sadece kendi bahçemin toprağından kullanıyorum. Ondan dolayı da bu şekilde böyle bitkilerimiz güzelleşiyor. Evet, diğer bitkilerimizi de aynı şekilde böyle sukulentlerimizi de aynı şekilde yetiştiriyoruz arkadaşlar. Yani ahır gübresi ve bahçe toprağında gayet de güzel oluyor onlar da. Evet, saksımızı da ne yapacağız arkadaşlar? Çok büyük seçmeyeceğiz. Öncelikle saksı, yani bitkimiz küçükse saksımız da küçük olsun arkadaşlar. Çok büyük saksıya geçirirsek ne olur? Bu tabii ki şey yapar. Toprak çok olduğu zaman, saksı geniş olup da toprağınız çok olduğu zaman bitkiniz daha çok kök yapımıyla uğraşır. Bitkinizin gövdesinin büyümesine engel olur. Eğer saksı küçük olur da toprak az olursa o zaman kök olduğu gibi kalır, çok büyümez, yavaş büyür ve bitkinizin gövdesi büyümeye başlar. Bu şekilde toprağınızı, saksınızı ona göre kullanın. Yani bitkiniz çok büyüdükçe böyle bir büyük saksıya geçirebilirsiniz. Yani böyle birden büyük saksıya geçirmeyin arkadaşlar. Özellikle bazı bitkiler büyük saksı sevmiyor. Büyük çoklu toprak sevmiyor. Çünkü kök oluşumu çok fazla oluyor. Bu sefer de dediğim gibi aynı bitkinizin gövdesi gelişmiyor arkadaşlar. Bitkinizin yani gövdesinin gelişmesini istiyorsanız saksınızı biraz daha küçük, toprağınızı biraz daha az kullanın arkadaşlar. Bu şekilde. Başka da böyle mesela bunlara da su verirken arada bir de suyla duş aldırmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü duş aldırmak da ne için faydalı onu da sizlerle şöyle paylaşayım. Duş aldırdığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Bakın mesela şuralardaki boğumlar var arkadaşlar. Buralarda boğumlar var. Bakın böyle bölmeli boğumlar var. Bunları suladığınız zaman buralarda su gelir ve buraları nemlendirir. Ve tekrar buralardan da tekrar tekrar dal vermesini sağlar. Yani ayrıca suda beslemiş oluyor bu güzellikleri. Buralar nemli olmazsa buradan dal vermesi biraz daha uzun sürüyor. Yani suladığınız zaman buralardan çoğalması daha güzel oluyor ve bu şekilde büyüyorlar bu güzellikler. Yani arada bir bu güzelliklerinizi bütün olarak yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Bütün olarak böyle suyunu baştan aşağı dökün, sulayın.
Ama fazla suyunu bakın böyle saksılarda fazla su alt tabağında birikiyor, alt içinde birikiyor. Onu dökün lütfen. İçinde beklemesin fazla su. Çünkü elimizin ayarı yok. Su döktüğümüz zaman her zaman orantılı bir şekilde dökemiyoruz. Yani fazla döküyoruz. O fazla zaten toprak o bir süre bekleyecek. Toprak yeterince suyunu aldıktan sonra zaten alt tabağında fazla su kalacaktır. Onu alıp dökelim lütfen. Çünkü altta o su kaldığı zaman köklerimiz nemden havasız kalacaktır ve kök çürümesine onlar da sebep olacaktır. Bakteri de yapar, böyle mantar da yapar, hastalık da yapar, kök çürümesi de yapar. Kök çürümesi de olduğu zaman ne yapar? Bitkimizi tabii ki kaybetme durumuna geliriz arkadaşlar. Onun için buna da dikkat edelim lütfen. Evet arkadaşlar, böyle bu şekilde bugünlük bilgilerimiz bu kadar olsun arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Takipte kalın arkadaşlar. Yani sizlerin beğenileri bizler için önemli arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Allah ne isteğiniz varsa kabul eylesin inşallah. Evet, şöyle harika güzelliklerle bir veda edelim arkadaşlar. İnşallah bu da güzelce çiçeklenir de bunu da hep birlikte çiçeklenmiş halini görürüz arkadaşlar. Atlas çiçeğimizin. Evet, bu da çok güzel böyle. Evet. Bakın şu bir yeri de çok değişik duruyor bakın. Bunun kenarları kırmızı. Bakın kızarmış kenarlar. Evet, bu şekilde. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.